Merhaba arkadaşlar. Sevda Balaban Mutfakta YouTube kanalına hoş geldiniz. Evet, beni bugün hangi saatte izliyorsanız eğer kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz diyorum. Sabahsa günaydın, öğlense merhaba, iyi günler, akşamsa iyi akşamlar diliyorum hepinize. Bugün efsane lezzetlerimden bir tanesi olan sizlere dürüm yapacağım. Çok güzel oluyor. Olduğu kadar dürüm diyorum. Efsane lezzet diyorum. Yaz aylarında biliyorsunuz çok sıcak yemekler tüketilmiyor. Haliyle böyle aparatif şeyler insanın canı istiyor. O yüzden ben de bugün sizlere efsane lezzetlerimden bir tanesi olan dürüm seçtim. Tadı, lezzeti, görüntüsü muhteşem diyorum. İnanın bütçeyi de hiç yormuyor. Çoğu malzeme zaten evimizde olan malzemelerle yapıyoruz. Bakın bakın şu güzelliğe bakın. Evet. Yarım soğanı ben robottan geçirdim. Şöyle üç dört kaşık sıvı yağda öncelikle kavuruyorum. Eğer yağ gözünüze az gelirse tabii ki birazcık daha ekleme yapabilirsiniz. Altını da ayarlayalım. Yarım soğanı iyicene kavuralım. İsterseniz doğrayabilirsiniz de ama ben soğan tadı gelmesini istemediğim için robottan geçirerekten kavuruyorum. Bakın zaten rengi dönüyor. Siz de görüyorsunuz. Şöyle dolu dolu bir çorba kaşığı kadar salça koyuyorum. Evet, onu da iyicene soğanımla birlikte kavurdum. Daha sonra üzerine iki tane sivri biberim var. Onu koyuyorum ve tekrardan kavuruyorum. Biraz kavurduktan sonra altını, ağzını kapatıyorum. Zaten kendini belli ediyor. Üzerine bir tane domates koyuyorum. Doğranmış. Şöyle bir karıştırıyorum.
Üzerine baharatlarını koyacağım. Birazcık pişirdikten sonra. Bakın domateslerim öldü, biberlerim öldü. Soğanım görünmüyor bile. Yarım kilo kıymam var. İyicene karıştırıyorum. Üzerine baharatları koyuyorum. Tuz, karabiber, pul biber, nane ve kekik. Eğer tadı yeterli gelmezse damak zevkinize göre baharat tekrar da koyabilirsiniz. İyicene karıştıra karıştıra pişiriyorum. Ağzını kapatınca zaten sulanacak birazcık. Kıyma kendini salacak. Evet, bakın. Nasıl güzel oldu. Siz almıyorsunuz ama mis mis kokuları geliyor. Şöyle altlı üstlü iyicene karıştırıyorum arada. Bugün günlerden dürüm diyorum. Efsane lezzet diyorum. Yaz aylarında zaten siz de biliyorsunuz böyle çok sıcak yemekler tüketilmiyor. Evet, şöyle çok güzel karıştıralım. Tekrar ağzını kapatıyorum. Evet, bakın fokur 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 fokur. Görüyor musunuz nasıl güzel oldu? İyicene rengi döndü. Kıymalarımız pişti. Diğer malzemelerimiz de zaten pişmişti. Ben şöyle marketten yufka ekmeği aldım. Lavaş ekmek diye geçiyor zaten. Yufka ekmek diye geçiyor. Lavaş ekmek diye geçiyor. Yaptığınız harcı ekmeğinize koyun.
Şöyle koyalım bol bol. Üzerine domates koyuyorum. Dilimlenmiş domates. Üzerine turşu koyuyorum. Üzerine kıvırcık vardı. Kıvırcıklarımı doğradım ve kıvırcıklarımı koyuyorum. İsterseniz ketçap, mayonez, hardal da koyabilirsiniz. Şöyle kenarlarını kıvırarak katlıyorum. Biraz yufka ekmeğimi beğenmedim. Niye böyle çıktı bilmiyorum. Kırılıyor. Evet. O kadar mükemmel oldu ki anlatamam. Ve sonuç bakın sulu sulu mis gibi efsane lezzet, görüntü de şahane. Ve sonuç bakın bakın şu güzelliğe bakın. Evet, maşallah subhanallah diyelim. Mükemmel oldu. Mutlaka yapıp yemenizi tavsiye ediyorum. Baksanıza bugün günlerden olduğu kadar dürüm diyorum. Efsane lezzet diyorum. İnanın çok güzel oldu. Evet, beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bildirimlerimi de almak isterseniz eğer zil tuşu var, basabilirsiniz. Güzel videolarımla, gezmeli videolarımla, efsane kolay lezzetlerimle, farklı farklı videolarımla tekrar tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyet olsun.